Esenlikler diliyorum değerli arkadaşlar. Bildiğiniz gibi ilk yayınımızda ümmi kelimesinin üzerinde durmuştuk. Bu kelimenin hem sözlük anlamlarının hem Kur'an'daki anlamlarının hem de Muhammed'in yaşadığı dönemde asıl kullanıldığı anlamlarının üzerinde durmuş. Bunlara değinmiştik. Sözlüğe baktığımızda bu kelimenin ilk manasının herhangi bir topluluğa ait olmak olduğunu görmüştük. Diğer manasının herhangi bir topluluktaki farklı bir zümreye ait olmak olduğunu görmüştük. Üçüncü olarak verilen mananın ise okuma yazma bilmeyen anlamı olduğunu görmüştük. Tabii ki bu üçüncü mana bu kelime üzerinden türetilen mucizeden sonra bu kelimeye aktarılmıştı, bu kelimeye eklenmişti. Buna da değinmiştik. Kur'an'a baktığımızda kelimenin asıl manasının kendisine herhangi bir peygamber veyahut kitap gönderilmeyen topluluk manasına geldiğini görmüştük. Veyahut Ümmül Kura isminden Mekkeliler anlamına geldiğini görmüştük. Buna benzer anlamlara geldiğini görmüştük değerli arkadaşlar. Yani bu kelimenin 3, 4 hatta 5 farklı anlamının olduğunu gördük. Tabii ki bir kelimenin birden fazla manası olabilir. Bu kelimenin hangi manada kullanıldığını o kelimeye atfedilen kişinin hayatına, tarihine baktığımız zaman burada elde ettiğimiz kanıtlar üzerinden anlayabiliriz. Bugün işte bunu yapacağız değerli arkadaşlar. Bugün hem çağımızdan hem de geçmiş dönemden Muhammed'in okuma yazma bildiğine dair kanıtların üzerinde duracağız. Hemen ben sunumu ekrana veriyorum ve konumuza başlıyorum. Bu konu kısa sürece için canlı yayın olarak çekmedim. İlk yayını biliyorsunuz canlı yayın olarak çekmiştim ama bu biraz daha kısa sürebilir diye canlı yayın formatında yapmadım. Evet, söylediğimiz gibi konumuz Muhammed'in okuma yazma bildiğinin kanıtlarına dair olacak. Söylediğim gibi konuya ilk olarak günümüzden bazı veriler sunarak başlıyoruz. Ezher Üniversitesi öğretim üyelerinden Doktor Ahmet Suphi Mansur ve Muhammed Sabih gibi İslam alimleri Muhammed'in Süryanice, Habeşçe, Farsça ve Yunanca bildiğini belirtiyor ve bunları İslami kaynaklar ile de kanıtlıyorlar. Onlara göre Muhammed Selman-ı Farisi, Belam ve Cebri Rumi gibi kişilerle konuşurken Arapça değil onların kendi dilleriyle konuşuyor. Her iki yazarın da bu konuda iyi tespitleri mevcut. Bu kaynaklar aşağıda belirtiliyor değerli arkadaşlar. Bahsün Cedid Anil Kur'an sayfa 97, Ahmet Suphi Ruzu Yusuf eserinde 1996 yılında bu konuya dair bir makale hazırlamış. Görmüş olduğunuz üzere günümüzden Ezher Üniversitesi'nden bazı İslam alimlerinin yapmış olduğu araştırmalara göre Muhammed bırak okuma yazma bilmemeyi 4 tane farklı dil biliyormuş. Neymiş bunlar? Süryanice, Habeşçe, Farsça ve Yunanca. Yani Muhammed oldukça ileri seviye dil bilgisine sahipmiş. Haliyle bu kadar dil bilen bir insanın doğal olarak yazmayı da bilmiş olması gerekiyor.
Bu bilgiyi verdikten sonra şimdi asıl meseleye gelelim. İslami tarihe bakalım. İslami kaynaklarda bu konunun nasıl işlendiğine değinelim. İslami kaynaklarda çok daha fazla somut örnekler var. İslam'da çok meşhur olan Miraç gecesinde Muhammed şunu söylüyor. O gece cennet kapısı üzerinde kim bir iyilik yaparsa karşılığında 10 kat, kim birine borç para verirse karşılığında 18 kat sevap kazanır diye yazılıydı. Bunu gördüm diyor. Kim diyor? Muhammed diyor. Kaynaklar aşağıda İbn-i Mace Kütüb-i Sitte'dendir. Sağlam kaynak. İbnül Cevzi önemli bir alimdir. Kaynaklar sağlam. Yani Muhammed Miraç gecesinde cennetin kapısında şu yazıyı görüyor. O gece cennet kapısı üzerinde kim bir iyilik yaparsa karşılığında 10 kat, kim birine borç para verirse de karşılığında 18 kat sevap kazanır diye yazıldığını görüyor. Dolayısıyla biz buradan neyi anlıyoruz değerli arkadaşlar? Muhammed okumayı gayet iyi biliyormuş. Yoksa cennetin kapısındaki bu uzun yazıyı okuyamazdı, öyle değil mi? Bu birinci kanıtımız. Tabii Ezher Üniversitesi'nden vermiş olduğumuz kanıtlar haricinde. Devam edelim. İslam tarihinde Hudeybiye Antlaşması meşhurdur. Bu Hicri 6. yılı miladi 628'de gerçekleşir. Muhammed 1400 kişilik kafileyle Umre niyetiyle Mekke'ye yaklaşırken müşrikler bunun bilgisini alıp girişte engel olurlar. Daha sonra Muhammed ile müşrikler arasında Hudeybiye Antlaşması yapılır. Bu antlaşmanın katibi Ali'dir. Muhammed ona yaz. Bu Allah'ın Resulü Muhammed ile Mekkelilerden Süheyl bir Amr arasında yapılan bir antlaşmadır der. Süheyl buna itiraz eder ve senin Allah'ın Resulü olduğunu kabul etseydik zaten bu sıkıntı yaşanmazdı. Gayet mantıklı bir çıkış yapmış. Siz oraya Abdullah oğlu Muhammed olarak yazın der. Muhammed bunu kabul eder fakat Ali bunu kabul etmez ve yazmaz. Aynı şekilde Ömer de buna karşı çıkar. Bunun üzerine Muhammed bizzat kalemi eline alıp Ali'nin yazdığı ibareyi silip yerine karşı tarafın dediği Abdullah oğlu Muhammed yazısını bizzat kendisi yazar. Demek ki neymiş değerli arkadaşlar? Muhammed okumayı bildiği gibi aynı zamanda yazmayı da biliyormuş. Yani yazmayı bilmeyen bir insan kendi ismini dahi yazamaz. Hiçbir şey yazamaz. Dolayısıyla bu bilginin de doğru olmadığını görüyoruz ve kaynaklar oldukça sağlam. Bu bilgi Buhari'de 1, 2, sanırım 2 farklı yerde geçiyor. Evet. Buhari'nin Kitab-ı Sulh eserinde geçiyor. Bab 6'da Kitab-ül Megazi'de geçiyor. Umretül Kaza bölümünde. Aynı şekilde Ahmet bin Hanbel de bunu Müsnedül Kufiyyün isimli eserinde belirtmiş, nakletmiş değerli arkadaşlar. Bir diğer kanıta geçelim.
Kanıtlara daha doğrusu. Bir gün Uyeyne bin Hısın ve Akra bin Habis Muhammed'e gelerek bir istekte bulunurlar. Muhammed de isteklerini kabul ediyor ve Muaviye'ye isteklerini yaz diyor. Fakat Uyeyne muhtemelen Muaviye'ye güvenmediği için Muhammed'in yanına gelerek "Ey Muhammed, ben bir topluluğun yanına bir mektupla gidiyorum ve kendilerine anlatmam gereken mektupta neler var bilmiyorum. Peki bu doğru olan bir şey mi?" diyor. Yani Muhammed'e mektuba bir bak, acaba Muaviye doğru şeyleri mi yazdı demek istiyor. Bunun üzerine Muhammed mektubu ondan alıyor, açıp okuyor ve ben ne demişsem mektuptaki yazıda aynısını diyor diyor değerli arkadaşlar. Buradan da neyi anlıyoruz biz? Muhammed okumayı gayet iyi biliyormuş. Mektupları dahi okuyabiliyormuş değerli arkadaşlar. Kaynaklar aşağıda. Beyhaki'de geçiyor. Bu da sağlam kaynaklardan. Cevat Ali'de geçiyor, İbn Şebbe'de geçiyor, Asbahani'de geçiyor. Bir sürü kaynak var görüyorsunuz. Şimdi sağ tarafa geçelim. Hatip bin Ebi Beltea, Muhammed'in planları hakkında casusluk yaparak bir mektup yazıp Sare adında bir kadına veriyor. Bunu Mekke'ye götür, oradakilere ver diyor. Fakat Muhammed bunun duyumunu alıyor ve adamlarını o kadının peşinden gönderip mektubu ele geçiriyor. Yani burada Hatip bin Ebi Beltea diye bir insan var. Bu adam casusluk yapıyor. Muhammed'e dair bilgileri Sare ismindeki bir kadınla başka bir yere göndermeye çalışıyor. Muhammed bunu anlıyor. Oraya adamlarını gönderiyor, mektubu ele geçiriyor ve mektup doğrudan Muhammed'e getiriliyor. Muhammed açıp okuyor ve olayın casusluk olduğu anlaşılıyor. Buradan da biz neyi anlıyoruz değerli arkadaşlar bu hadisten? Muhammed okumayı bal gibi biliyormuş. Bunun kaynağı nedir? Beyhaki'dir. Sünen-i Kübra, Kitab-ı Siyer, Babül El Müslimi, Yeddül Müşrikin kısmı vesaire. Diğer kaynağa geçelim. Muhammed ölüm döşeğindeyken bir ara bana kağıt kalem getirin, size çok önemli şeyler yazayım diyor. Fakat Ömer buna karşı çıkıyor. Hastadır, artık ne dediğini bilmiyor diyor. Bakın bu enteresan bir durum. Şu açıdan da enteresan. Ömer burada Muhammed'e hastadır, aklı gitmiştir, ne dediğini bilmiyor diyor ki koskoca peygamber yani. Ölüm döşeğindeyken bile aklının gitmesi, bunaması düşünülemez. Fakat Ömer böyle bir ifade kullanıyor. Hadi onu geçtik. Konumuzla alakalı değil. Muhammed burada ne diyor? Bana kağıt kalem getirin, size vasiyet yazacağım diyor. Demek ki Muhammed yazmayı gayet iyi biliyor. Haliyle okumayı da gayet iyi biliyor. Bunun kaynağı bakın Buhari'de bu 3-4 farklı yerde geçiyor. Çok sağlam bir kaynak. Buhari İlim Bab 39 vesaire, Merda Bab 17, İstizan Bab 26 ve Müslim'de geçiyor değerli arkadaşlar. Vasiyet kısmında geçiyor. Evet, biz burada kaç tane kaynak gördük? 1.
Burada ne gördük biz? Muhammed miraca çıktığında cennetin kapısında uzun bir cümlenin yazdığını görüyor ve bunu gördüm diyor, okuyabiliyor. Demek ki okuması, yazması vardı. Kaynak İbn-i Mace, Kütüb-i Sitte ve İbnül Cevzi sağlam bir kaynak. İkinci kanıtımız Muhammed kendi ismini yazıyor kağıda. Buradan da yazmayı bildiğini görüyoruz ve bu da sağlam kaynaklarda geçiyor. Buhari'de, Ahmet bin Hanbel'de. Üçüncü kanıtımız Muhammed birine yazılan mektubu birinin ricası üzerine kendisi okuyor. Buradan da okuma yazma bildiğini görüyoruz. Bu da kaynakları belirtiliyor burada. Beyhaki'de geçiyor vesaire. Yine sağ tarafta birisi casusluk yapıyor ve Muhammed bunu öğreniyor. Oraya adamlarını yolluyor, mektubu ele geçiriyor ve mektubu kendisi okuyor. Buradan da okumayı yazmayı gayet iyi bildiğini görüyoruz. Bir diğer kaynakta ölmek üzereyken bana kağıt kalem getirin size vasiyetim yazacağım diyor. Buradan da okumayı yazmayı bildiğini gayet iyi görüyoruz ve kaynakların hepsi sağlam. Bunun dışında ne gördük biz? Ezher Üniversitesi'nde öğretim görevlisi olan Doktor Ahmet Suphi Mansur ve Muhammed Sabih gibi İslam alimlerinin yapmış olduğu araştırmalarda, ki bu araştırmaları bu İslam alimleri İslami kaynaklar üzerinde yapıyorlar. Bu araştırmalarının sonucunda Muhammed'in Süryanice, Habeşçe, Farsça ve Yunanca'yı, yani 4 tane dil bildiğini ortaya koyuyorlar. Yani okuma yazma bilmemeyi bırak, ileri derecede dil biliyor Muhammed. 3-4 tane dil biliyor. Ki zaten Muhammed'in Hatice'nin kervanlarının başına geçmesi, Mekke'nin en ünlü, en seçkin ailesine mensup olması gibi donelerden zaten okumayı yazmayı bilmemesinin söz konusu dahi olamayacağı gayet açık ortada. Şimdi bu kaynakları verdik, kanıtları verdik. Şimdi farklı bir kanıta geçiyoruz. Biraz önce bahsettiğim hususa. Muhammed'i evlatlık olarak alan Ebu Talip, Muhammed'in velayetini üzerine alıyor. Onu kendisi de inanmadığı halde inanmayanlardan koruyor. Yani Muhammed'i çok seviyor. Hatta bazı rivayetlerde onu kendi öz oğulları Ali ve Cafer'den de çok sevdiği belirtiliyor. O zaman şu mantıksız durumu sorgulamak gerekiyor değerli arkadaşlar. Ebu Talib'in iki oğlu Ali ve Cafer okumayı yazmayı biliyorlar. O halde Muhammed neden okumayı yazmayı bilmesin? Yani Ebu Talip kendi çocuklarına Ali'ye, Cafer'e okuma yazma öğretirken o kadar sevdiği, korumaya aldığı Muhammed'e niye okuma yazma öğretmesin ki? Ebu Talip'le birlikte Muhammed zaten kervanlara çıkıyordu. Dolayısıyla okuma yazmayı zaten bilmek zorundaydı. Hatice'den önce Ebu Talip'le beraber kervanlara gidiyordu şehirler arası. Bu kervanlarda zaten hesap yapmayı, okumayı yazmayı bilmeniz gerekiyor. Ki oğluna okuma yazmayı öğretirken Muhammed'e öğretmemesi düşünülemez. Zaten Muhammed çok seçkin bir ailenin çocuğu. Haşimoğullarının soyundan geliyor. Ömer, Osman, Ebu Bekir hepsi okur yazardı.
Muhammed kral mevkisinde sayılan bir ailenin çocuğu olduğu halde, üstelik zeki olduğu belirtildiği halde nasıl olur da okuma yazma öğrenemez? Yani Muhammed'in kendi yaşıtları Ömer, Osman, Ebu Bekir, evlatlık olarak onu alan Ebu Talib'in diğer çocukları Ali, Cafer, bunların hepsi okuma yazma bilirken Muhammed gibi çok seçkin bir aileye mensup olan bir şahsın, o kadar kervanlarla uğraşan, ticaretle uğraşan bir şahsın okuma yazmayı bilmemesi nasıl mümkün olabilir? Böyle bir şey söz konusu dahi olamaz. Şimdi sağ tarafa geçelim. O dönemler ticaret işiyle uğraşanlar birçok dil biliyordu. Tıpkı günümüzde olduğu gibi okuma yazma bilmeyen birisinin ticaret işi yapabilmesi mümkün değildir ki Muhammed Mekke'nin en büyük ticaret kervanına sahip olan eşi Hatice'nin kervanlarının başına geçmiş, ülkeler ve şehirler arası sayısız ticaret yolculuğuna çıkmıştı değerli arkadaşlar. Ve şöyle bir sözü var Muhammed'in: ben Kureyş soyundanım. Ayrıca Sa'd oğullarında 6 yıl kaldım. Onların Arapçası en fasih olanıydı. O yüzden en iyi Arapçayı ben bilirim. Bu da İbn Sa'd'da geçiyor değerli arkadaşlar. Bu da ayrı bir kanıt. Bunların hepsi farklı kanıtları teşkil ediyor. Hem Muhammed'in mensup olduğu aile, o soylu ailenin bir üyesi olması, çevresindeki herkesin okuma yazmayı bilmesi, kendisini evlatlık olarak alan Ebu Talib'in çocuklarının hepsinin okuma yazma biliyorken Muhammed'in bilmemesinin mümkün olmaması, aynı zamanda Muhammed'in hem Ebu Talip'le birlikte hem de daha sonradan Hatice ile çok daha büyük kervan yolculuklarına, ticaretlere çıkması, dolayısıyla yine okuma yazma bilmemesi söz konusu dahi olamaz. Ezher Üniversitesi'ndeki İslam alimlerinin yaptığı araştırmalar var ve Muhammed'in tarihsel olgusu ortada, kişiliği ortada, şahsiyeti ortada. Sunumumuzu burada bitiriyoruz. Görmüş olduğunuz üzere Muhammed'in okuma yazma bilmediğini öne sürenler bu Kur'an'ın ona Allah tarafından sunulduğunu ve bunun bir mucize olduğunu öne sürmeye çalışanlar tarafından üretilen bir senaryodur. Gerçeklikle hiçbir alakası yoktur. Muhammed okuma yazmayı biliyordu. Bütün kaynaklar, bütün kanıtlar onu gösteriyor. Muhammed'in tarihsel süreci, yaşantısı, mensup olduğu aile vesaire bunların hepsi bunu kanıtlıyor. Bu sadece bir mucize safsatasıdır değerli arkadaşlar. O yüzden bu tarz safsatalara inanmamak için, kanmamak için hem İslam tarihini adam akıllı öğrenmeniz gerekiyor, hem de hadislere bakmanız gerekiyor. Aynı zamanda Kur'an'da da bununla alakalı doneleri bulmak mümkün. Nitekim bir önceki yayınımızda buna da değinmiştik. Orada ümmi kelimesinin anlamlarını görmüştük. Evet, daha fazla uzatmayalım. Konu anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hepinize esenlikler diliyorum. Hoşça kalın.